Buradaki ana hedefin verimlilik ve karlılık olduğunu unutmadan yolunuza devam ederseniz başarılı olmak kaçınılmaz oluyor. Ama benim birçok girişimcide gördüğüm şöyle bir hata var. İşte ben bir şirket kurayım, bir tane büyük sermayedar bulayım ya da bir girişim sermayesi fonu bulayım, şirketimi fonlayayım, ben de buradan kendi hisselerimi satayım ve buradan bir para kazanayım noktasında düşünüyorlar. Bunu yapmak oldukça zor olmakla beraber ayrıca çok da mantıklı da bir yöntem değil. Çünkü siz zaten şirketinizi sattığınız noktada o şirketten çıkmış oluyorsunuz. Bir de artık o şirketin yönetimi sizde olmuyor. Şirketinize bilmediğiniz bir sermayeleri soktuğunuz noktada da şirketin yönetimini yine ona vermiş oluyorsunuz. Her şeyin bir bedeli var sonuçta. Ama siz şirketinizi yönetirken esas odaklanmanız gereken alan şirketin verimliliğini arttırmak. Uzun vadede size kazandıracak olan tek şey verimli olmaktır. Yani bunu yaparken de teknolojiyi kullanmak, çeşitli kaldıraç kullanmak, finansal anlamda değişik krediler kullanmak da olabilir. Sürekli bir optimizasyon yapmak durumundasınız. Sürekli iyi olanları daha öne çıkartıp kötü olanlardan vazgeçmek durumundasınız. Bu da bir aksiyon almayı gerektiriyor. Bu hayat yolunu seçerseniz önünüzde gideceğiniz nokta şirketinizin uzun vadede başarılı olmasını istiyorsanız bu şekilde çalışmak olacaktır.